Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler, Getafe maçında oyuna sonradan girip Mbappé'ye galibiyet golünü attırdıktan sonra İspanya'da yeniden gündem oldu. Ancak bu kez konuşan bir taraftar değil, İspanya'nın en etkili futbol yazarlarından biri. Marca'dan Carlos Carpio. Deneyimli gazeteci, köşe yazısında Xabi Alonso'ya doğrudan çağrıda bulundu. Arda Güler şu anda Bellingham ve Camavinga'nın önünde. Liyakat bunu gerektiriyor Carpio. Yazısında Getafe maçını hatırlatarak Xabi Alonso'nun Arda Güler'i yedek bırakma kararını açıkça eleştirdi. Bellingham döndü, Camavinga döndü. Ama Arda Güler'in şu anda ikisinden de önde olduğu ortada. Futbol ve liyakat açısından genç oyuncu, Real Madrid için vazgeçilmez durumda. Coliseum'da yedek kalmasıyla birlikte takımın hücumdaki durgunluğu gözler önüne serildi. Mbappe dışında üretkenlik yoktu. Oyuna girdiğinde galibiyet golünü attırabilecek tek isim yine oydu. Carpio, Real Madrid'in liderliğini sürdürmesine rağmen oyun kalitesinin geriye gittiğini belirtti ve Alonso'ya açık mesaj verdi. Arda'yı kenarda bekletmek, Madrid'in netlik ve yaratıcılık eksikliğini büyütüyor. Gazeteci, Bellingham'ın ameliyat sonrası form düşüklüğüne dikkat çekerek İngiliz yıldızın hala eski temposuna dönmediğini yazdı. Bellingham'ın geri dönmesi elbette önemli ama o eski Jude değil. Aylar önce sahip olduğu tazelik ve canlılık şu anda yok. İlk on birde yer bulmak istiyorsa bunu sahada göstermeli. Arda Güler'in ise sahaya girdiği her an fark yarattığını vurgulayan Carpio, liyakat kelimesinin altını çizdi. Sezonun kritik dönemine giriyoruz. Bu takımın netliğe ihtiyacı var ve o netliği sağlayacak kişi Arda Güler. Xabi Alonso eğer bu farkı görmezden gelirse hata yapar. Arda'nın diğer orta saha oyuncularıyla arasındaki performans farkı artık gizlenemez. Carpio yazısını şu cümlelerle bitirdi. Arda Güler, Real Madrid'in oyununa ışık getiriyor. Eğer Alonso daha deneyimli isimleri kenara bırakmak zorunda kalacaksa bunu yapmalı. Çünkü Real Madrid'in bugün ihtiyacı olan şey, genç ama sahada her topa dokunduğunda fark yaratan o Türk çocuk. Özetle, İspanya'nın en saygın futbol kalemlerinden Carlos Carpio, Xabi Alonso'ya açık bir çağrı yaptı. Liyakat kimdeyse forma onda olmalı. Arda Güler bu formayı hak ediyor.